Yalancı peygamberler hadisesi var. Ve belki bunlar daha sonraki o Harurileri tahrik edenler de onlar. Belki haricileri tahrik edenler de onlar. Belki kullanmaya müsait yaratılmış Persleri kullananlar da onlar. Aslında onlar Makyavelisttir. Onu sadece Batı'da aramayın. Kendilerince belirledikleri hedefe ulaşabilmek için her vesileyi meşru sayma felsefesi, düşüncesi, Makyavelizm. Daha ziyade bu menşe ve orijin itibariyle bugün Türkiye'dekilerin hesap yürüme, bir yere varma sistematikleri adına çok önemli bir dinamiktir. Hedefe varabilmek için hedef, önemli hedef dünyada mutlu yaşamak, yalılarda oturup kalkmak, yatlarda deniz enginliğini temaşa etmek, dağların zirvelerinde otağlar kurup yamaçlara bakmak, bir sarayla iki sarayla yetinmemek, ne olur ne olmaza binaen bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Ve bu gayrimeşru şeyleri yaparken maşeri vicdan nezdinde hala o yalancı, müstakim durumunu korumak, müstakimmiş gibi görünmek için her gayri vesileyi meşru sayar. O konumunu koruma adına her gayri meşru vesileyi meşru sayar. Oysa ki değil öyle, hedefin dünya olması, dünyevi saadet olması, mutluluk olması, bilerek dünya hayatını ahiret hayatına tercih etme olması, hak bir vesile için bile Allah'a ulaştırma, peygambere ulaştırma yolunda gayri meşru yöntemler kullanılmaz, caiz değildir. Hak hedefin vesileleri de haktır. Öbürü bir aldanmadır. Şeytani bir yoldur. Şeytanın Kur'an-ı Kerim'deki diyalektiklerine baktığınız zaman bunu görürsünüz. Hep kaçamaktır. Hep ayak oyununa girer. Ve yeryüzünde bir kısım kimselerin tavır ve davranışlarını şeytanın o söz, o beyan, o davranışlarıyla değerlendirdikleri zaman günümüzde hususiyle İslam dünyasında çokça bulunan şeytanın aveneleri ve çırakları böyle o yanlış hedeflerini meşru gösterme adına, yanlış yollarını meşru gösterme adına Nice gayri meşru vesileleri değerlendirmede devam ediyorlar, ısrar ediyorlar. Şöyle böyle yarım yamalak karşısına çıkan insanları da tehcirden, tehditten, tenkilden, ibadeden, yok etme, kökten kazma, bitirme duygusundan vazgeçmiyor veya o duyguya saplanmış bulunuyorlar. Başka bir şey düşünemiyorlar.